Merhaba arkadaşlar, Eylül ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda zen açılımınız da paylaşılmış olacak, gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımızın Eylül ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Belirleyici enerjimiz. Geçtiğimiz döngüde açığa çıkan enerjiler çok spesifik bir şekilde ayrıldılar. Bazıları için güzel bağlantılar açığa çıkmış, öyle görünüyor. Önümüzdeki süreçte açığa çıkan enerjiler oraya tutunuyor. Tutunan kartları almıyoruz. Bir saniye canlar. Evet, şimdi Yay burcu, bu grubun sahibi dostlarımız Eylül ayı önümüzdeki süreçte açığa çıkan enerjileri sevgiyle. Şuradan tek başına çıkanı almak istiyorum. Ya şunu da çok merak ettim. Tamam. Güzel. Yok, burayı doğrulayacak bir şey. Enerji bir problem yok. Bir enerji desteği alalım buradan aynı zamanda. Enerji kartı alalım. Bu grubun sahibi dostlarımıza Yay burcu Eylül ayı olabilecek en dayanışmacı enerjiyi sevgiyle talep ediyorum lütfen. Güzel. Güzel. Şimdi temel enerjiye baktığımızda Eylül ayı sizin için ani kararlar, fevri hareketler vesairede bulunmamanız gereken, iç sesinizi, pusulanızı takip etmeniz gereken, yani yüksek benliğinizin sesini, sezgilerinizin sesini takip etmeniz gereken bir ay. Burada belki bazılarımız, şimdi çok kolektif bir açılım olduğu için aramızda bazı dostlarımız ruhani, spiritüel alanda eğer belirli çalışmalar yapıyor iseniz, insanlara bu anlamda sevgi dolu bir dayanışma sunuyor iseniz, bu kart sizi çok güçlü bir şekilde destekler. Burada çünkü psişik güç var baktığımızda. Sezgisellik, bilgelik, sebat, merkezlilik var burada. Merkezlilik. O yüzden böyleyse evet, bunu da ekleyelim. Güçlü bir şekilde destekler burası ama genel anlamda <clears throat> kolektifteki diğer tüm dostlarımız için Eylül ayında merkezinizde olun, savrulmayın. Çarkın dışında kalırsanız eğer, dış dünyadaki olaylar ya da küçük beninizin sesi, işte sizi oradan oraya çekiştiren, savuran bir takım sosyal ortamlar vesaire, hepsinden uzak durun. Oldu mu? Bu şu demek değil, dışarı çıkmayın, kimseyle görüşmeyin değil ama biraz böyle arınarak, biraz ruh, beden, zihin anlamında ekstra kendinize yaklaşarak, merkezde olmak dediğimizde nedir? Sükunet içerisinde olabilmek gerekir. Öyle değil mi? Dengede olmak gerekir. Zaten burada çok güzel enerjiler var. Geleceğim. Güçlü bir döngü başlıyor sizin için. Hayrınız için güçlü bir şekilde dönüştüğünüz bir döngü başlıyor demek mümkün. Ama bütün bu süreç içerisinde savrulmayın ve pusulanız, içsel GPS'inizi takip edin. Oldu mu? O sizi doğru yolda tutacaktır zaten. Doğru yöne sevk edecektir. Sezgileriniz kuvvetli. Özetle. Kıymetini bilin. Bu çok güçlü, çok majör bir enerji. Bilgelik boyutlarından biri. Şimdi geçtiğimiz döngüde ya burada tatlı bir şeyler başlamış bu grubun sahibi dostlarımız için. Şimdi biraz böyle bakın, burada da iki tane kanguru var. Burası zaten işbirliği, dayanışma, denge. Bazısı için bir ilişki başlamış olabilir. Kimisi için güzel bir iki dost girmiş olabilir yaşamınıza. Burası bazı opsiyonları değerlendirdiğiniz, bir şeyleri denge içerisinde yönetmekle ilgili tutumlar sergilediğiniz, işte nedir mesela kariyer yaşamınız ve sosyal yaşamınız, iki ayrı yeteneğiniz, işte eril enerji, dişil enerji, iç dünya, dış dünya, denge dediğimizde ne siz bilebilirsiniz burada neleri, opsiyonları, seçenekleri değerlendirdiniz ve neleri denge içerisinde yönetmekle ilgili onurlu bir tutum var burada. <clears throat> Ve şu var, burada kaygı boyutu yok. Yani normal koşullarda burası eğer kaygı, vesvese, şu bu gibi duygular olduğunda burada dengeyi yitirebilir bireyler. Çok çabuk dengeyi yitirebilir o olumsuz duygular geldiğinde. Ama öyle görünüyor ki burada besleyici enerjileri gördüğüm için bunu çok kolaylıkla yapmışsınız zaten. Bir şeyleri dengelediğiniz bir dönem olmuş geçtiğimiz döngü. Nihayetinde bir şeyleri denge içerisinde yönetmeye başladığınız. Yanı sıra güzel ilişkiler. Buraya baktığımızda zaten burası yepyeni bir döngünün başlangıç zihniyetini görüyoruz burada. Duygusal anlamda coşkulu, doygun, huzurlu, keyifli, akışta, teslimiyette, neşeli, Yaratıcılık, sezgisellik bunları da kapsar burası. Yani belki aranızda bazılarınız sanat, zanaat bunlarla uğraşıyorsanız o alanları da destekler. Renkli hayaller var burada temelde. Duygular, çok coşkun duygular, çocuksu bir heves, mutluluk, huzur, keyif. Keyifli bir döngü açığa çıkmış nihayetinde. Zaten burada bahsettik. Burada bu başlangıç zihniyetini aktive ettiğiniz ölçüde güzel ilişkileri de kendinize çekmeye başlamışsınız. En azından kendi kendinize olan ilişkiniz. Bakın şimdi kupa ikilisini gördüğünüzde ilk etapta bireyin kendi kendisiyle olan ilişkilerinin dengelenmesi gerekliliğinden bahseder bu enerji. Siz kendinizle dengeli olduğunuzda bütün ilişkileriniz dengelenir ve kendinize denk insanları da daha güçlü bir şekilde alanınıza güzelce çekebilirsiniz. Burada güzel bir döngü yaşayan bir grup var. Şimdi önümüzdeki süreçte güçlü bir dönüşüm döngüsü. Şimdi burası bazen biraz sarsıcı olabilir ama bana öyle geliyor ki yani uzun süredir yaptığım en pozitif yay okuması bu. Şimdi <clears throat> bana öyle geliyor ki burada çok sert bir geçiş yapan bir grup yok. Çünkü dönüşüm enerjisi açığa çıktığında bazen çok zor zor enerjilerle gelir. Yani çok zor tecrübelerle karşılaşırız. Yani işte böyle bir sürü olay ters gitmeye başlar. Çünkü artık bir şeyler döngüsünü tamamlamıştır ve takıla takıla ve bizi aşağı çeke çeke ilerliyordur. O anda zaten artık bir dönüşmemiz gerektiğini, bir şeyleri geride bırakmamız gerektiğini hissederiz. Şimdi burada belki bunlar olmuştur geçtiğimiz döngüde ama artık ya burada yumuşak bir geçiş yapan bir grup var, onu görebiliyorum. Yumuşak yumuşak bir şeylerin farkına varmış, bir şeyleri dengelemiş, kendisini dengelemiş, duygularını dengelemiş, ilişkilerini dengelemiş, sezgileri kuvvetli. Dolayısıyla bazen çünkü sert, bazen de yumuşak geçişler yaparız. Ben artık daha iyi bir varoluş biçimini hak ediyorum. Bir şeyleri dengeledim, bunun bir üst frekansı var, oraya doğru ilerlemek istiyorum diyerek de dönüşebiliyoruz, değil mi? İnisiyatif kullanarak. Çünkü burada mutlu mu mutlu kartı var zaten. O kadar pozitif ki. Ama bu sizin hakkınız. Çünkü yani burada bütün bu güzel enerjileri açığa çıkardığınız için sezgiselliğinizi, bilgeliğinizi halen daha koruyorsunuz burada. Elbette ki burada zihinde ve yürekte mutluluk sizin hakkınız. İlahi kaynaktan gelen enerji akışını görebiliyor musunuz burada? Bağlantıdasınız. Buradaki Azize kartı gibi. Tepe çakra açık burada. İlahi hattınız güçlü. Yüksek zeka yaradanla.
İlahi hattımız güçlü olduğunda nasıl oluruz? Huzurlu oluruz, değil mi? Kaygı, vesvese gibi duygularla mücadele etmeyiz. İtimat, açıklık, inanç, huzur, alıcılık, alıcılık. Bakın alıcılık, burada da alıcılık var. Cinsiyetiniz ne olursa olsun dişil enerji var burada. Dişil enerji nasıldır? Koşmaz, aceleci tutumlar içerisinde ilerlemez, oldurmaya çalışmaz. Sükunetle hayatın tadını, varoluşunun tadını çıkartır. Has varoluşuyla birlikte bütün güzellik, yaşamın bütün güzelliklerini algılar, yaratılıştaki bütün güzellikleri açıktır algısı zaten ve teslimiyet içerisinde ilerler. Dolayısıyla mutluluk zaten tam olarak böyle bir şey. Mutluluk bir seçim biliyorsunuz canlar, bir seçim. Burada mutluluğu seçmiş bir grup var. Bana el edin, merak ediyorum. Uzun süredir çünkü bu kadar pozitif bir yay okuması yapmadım ve size ne kadar çok sevdiğimi beni uzun süredir takip edenler bilir. Yaylar benim biriktirdiğim favori insanlar grubum arasında, favori insanlarım grubu arasında. Burada da dişil enerji var. Şimdi <clears throat> burada öz sevgi var, öz değer var. Kendinize değer verirsiniz burada. Yaşamın güzellikleri, bakın başı havada. Çökük bir varoluş yok burada. Omurgası dik, başı havada, başı güzelliklere yönelmiş bir bakış görüyoruz burada, değil mi? Yaşamın güzelliklerine bakan, odaklı, sakin, huzurlu, yeteneklerin çokluğu vardır burada aynı zamanda yaratıcılık, doğurganlık, üretkenlik burası. Aceleci değil, tekrar bakın aynı dişil enerji dediğimizde tıpkı burada bahsettiğimiz gibi çok sükunetle tohumlarını belirler, sükunetle eker, doğru tohumları sevgiyle belirler. Bolluk bereket dolu bir bahçeniz olduğunu düşünün. Hep örnekliyorum size. Bu enerjiyle hareket ettiğinizde o topraklara hangi şifalı bitkileri, hangi meyve ağaçlarını, hangi mis kokulu çiçekleri ekeceğinizi düşünürsünüz. Tohumlarınızı derlersiniz, onları ekersiniz ve onları o kadar sevgi, adanmışlık ve teslimiyet içerisinde ve süreç yasasıyla beslersiniz ki burada. Çünkü takdir edersiniz ki bir tohum ektiğimizde ertesi gün ağaç olmayacaktır. Burası süreç yasasıyla hareket edecektir. Akışta olmayı, teslimiyette olmayı bilir ama has varoluşunu, esas varoluşunu, otantik yeteneklerini o kadar güçlü bir şekilde açığa çıkarır ki en önemli bolluk bereket kartlarından biri bu. Kendinizle barışık olduğunuz, yeteneklerinizi parlattığınız, bolluk berekete açıldığınız bir dönem özetle.
Burada zaten iletişim, güçlü iletişim, sıcak iletişim. Olaylar burada hayrınıza olumlu bir şekilde hızlanır. Burası sıcacık, hareketlilik, sosyal ilişkiler ya da sosyal medya üzerinde mesajlaşmalar, haberleşmeler, işte mesaj kutunuz artacaktır, bir ürününüz, hizmetiniz varsa daha çok iletişim açığa çıkacaktır, talep açığa çıkacaktır. Bir araya gelişler, haberleşmeler, sosyalleşmeler, organizasyonlar, etkinlikler, sıcacık, hareketlilik. Artık yepyeni bir varoluşa geçen bir grup var burada. Ama kendinizi, seçeneklerinizi, mevzuları dengelediğiniz ve sezgilerinizle hareket ettiğiniz ve akışta ve teslimiyette olduğunuz ve gönüllü bir şekilde dönüşmeyi tercih ettiğiniz için bu sizin hakkınız. Yeniden diriliş var burada. Daha canlı, daha huzurlu, daha keyifli, daha mutlu, daha bağlantıda olduğunuz yüksek bilinçle ilahi hattınızın çok güçlü bir şekilde bağlı olduğu bir varoluş biçimi var burada. Çok önemli, çok önemli. Uğurlu olsun, uğurlu olsun. Tebrik ediyorum canlar. Şimdi zen açılımınıza geçelim. Bakalım aynı gruba mı rehberlik sunulacak onu da bilmiyorum ama zen açılımınızda buluşmak üzere.